Türkiye-Yunanistan Barış İçin Kadın Girişimi WINPEACE üyeleri oluşumun kuruluşunun onuncu yılını kutlamak ve bundan sonraki misyon ve projelerini belirlemek amacıyla Türkiye ve Yunanistan'da dört günlük bir program gerçekleştirecek. Program kapsamında WINPEACE kurucu üyelerinden gazeteci yazar Zeynep Oral'ın da aralarında olduğu on iki kişilik Türk ekibi Bodrum'dan Yunanistan'ın İstanköy adasına gitti. Zeynep Oral, İstanköy'e gitmeden önce Bodrum Gümrüğü'nde yaptığı açıklamada yirmi Türk, yirmi Yunan kadının yer aldığı WinPeace'in onuncu yılını kutlamak ve bundan sonraki misyon ve projelerini belirlemek amacıyla İstanköy ve Bodrum'da dört günlük bir program yapacağını söyledi. WinPeace'in amacının barış kültürünü geliştirmek ve yaymak olduğunu belirten Oral, on yıl önce Kardak krizi patlak verdiği zaman Türkiye ve Yunanistan'daki sivil toplum örgütlerinde yer alan kadınlar bir araya gelerek WinPeace'i kurdu. Biz şiddet dışı her şeye açığız. Bir tek şiddete kapalıyız. Türkiye ile Yunanistan arasındaki kökleşmiş sorunları bizler çözemeyiz. Ancak bu sorunların savaş, çatışma ve şiddet dışında çözülebileceğine inanıyoruz dedi.
Tam Kardak krizi patlak verdiği anda çeşitli sivil toplum kuruluşlarından bir araya gelmiş kadınlar Türkiye'den ve Yunanistan'dan kurduk WinPeace'i. O günden beri amacımız bir barış kültürü yerleştirmek, yaygınlaştırmak. Barış kültürü derken bundan şunu anlıyoruz. Şiddet dışı yolları anlıyoruz. Yani şiddet dışı her şeye açığız. Bir tek şeye kapalıyız, o da şiddete.
Zeynep Oral on yılda çeşitli projeler yaptıklarını, İstanköy ile Bodrum'daki toplantılardaysa geçmiş on yıla bakıp kendi işlerinde hesaplaşacaklarını ve bundan sonra neler yapabileceklerini görüşeceklerini ifade etti.
on yıllık hesaplaşmamızı yaptıktan sonra şu gün içinde bulunduğumuz bu küresel şiddetin tırmandırıldığı bu dönemde biz aklın, sağduyunun, vicdanın sesini ve dilini kullanan kadınlar ne yapabiliriz? Önce ona bakacağız.
Yunan ekibinin başında Margarita Papandreou var. Girişimin Barış Eğitimi adlı bir projesi bulunuyor. Bu projede şiddetten arınma yolları nasıl öğrenilebilir, varsayımlardan, ön yargılardan nasıl kurtuluruz, karşımızdakiyle diyaloğu nasıl sağlamlaştırırız, ötekini nasıl anlayabiliriz, bunların yol haritaları çiziliyor.
Bir projemiz barış eğitimi okullarda.
Hı hı.
Şiddetin, şiddetten arınma yolları nasıl öğrenilebilir?
Oral çalışmalar kapsamında WINPEACE üyeleri Güliz Kurt ve Jennifer Mansur Sertel'in Barış Bireyde Başlar adlı bir kitap yazdıklarını, ayrıca Yunanistan, İstanbul ve Kıbrıs'ta çeşitli barış konferansları düzenlediklerini ve bu konferansların gelecek yıllarda da devam edeceğini belirtti.
WinPeace'in amacını bir iki cümleyle özetlersek ne diyebiliriz?
Barış kültürünü geliştirmek ve yaymak.